Kanka şuraya ward koyup gelsene.
Hmm.
Orada bekleyecek onlar da. Gel tam gel neyse gel.
Adam senin ağzına sıçtı ki.
Orospunun, orospunun çocuğu amına koyayım. Fizik öğretmeni.
Adam Kur'an çarpsın fizik öğretmeni gibiymiş ha.
Bir tane daha atar.
<laughs> Allah Allah. Her attığı tutacak değil mi şimdi bunu?
Manası da azalmıyor ama.
Yok, Vel'Koz'un manası bitmez kanka.
Elias Nasus'a gitti bakalım ne yapacaklar.
Hiçbir şey olmaz. Oradan hiçbir şey çıkmaz. Bak Nasus'a baksana, Nasus geride oynuyor. Elise tek başına oynuyor. O stun'ı da atamadı.
Öldü.
Yani First Blood aldı. Bence okey.
üç olacağız. Girebilirsin.
Bunu keşke erken söyleyeydim de iyiydi. Şunu yaparım ama bak. Ben ötekini de keseceğim de.
Okey.
Yok, menzilim yetmiyor.
Anlamsızca kanka pasif tetiklenmedi. Koşarak vurmadı.
Olabilir.
Niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Pasif. Sen stun vurduğunda benim gelmem lazımdı oraya. Tıkladım ama
Oğlum Elise iyi lan. Elise bayağı her yerden çıkıyor ha.
Enivia'nın oraya bir stun, bir vuruş atması lazımdı ama. Yani moruk bunlara bizim dalmamız lazım.
Evet evet. Ve benim potum yok yani.
Ha, yoksa aynen.
Potum yok. <clears throat>
Fizik öğretmeni amına kodu. Eliz öldü ya adam. Çok unlucky kaçtı. Çok bayağı unlucky oldu herife.
Olsun.
Manası kalmadı kanka. Deneyebilirsin. Ama tuttur be yavrum.
Bu lavuk ama hiç dodge'lamıyor ki.
Ama do dojlasın diye atma zaten.
Seni koruyacağım.
Hani bu onda demek ki bu beyin yok.
Oğlum oha lan. Nasıl tutturdu amına koyayım?
Manası kalmadı.
Umarım anlamıştır Fizz gel diyor dediğimi de. Hı, buraya geliyor. Eliz'e gitti. Eliz geçmiş olsun kardeşim. Allah'a emanet.
Güneşin seçilmiş.
Level farkına bak. Viego altı level, Eliz dört level.
Adam çok sağa sola gitti ama kanka.
Ya gitmeyecek moruk.
Bunları keselim ya. Velkoz altı olmadan.
Yenik düşmemeliyim.
Şöyle efendi de terbiyeli bir çocuk
Abi Nasus'a bak.
He?
diyormuş, konuşmasını bekliyormuş. Allah'ım yarabbim.
Kanka çok kötüsün ya. Vallahi.
İyi dayandı bu dakikaya kadar ölmem. O da bir başarı.
Güneş daima doğar.
Bunları bir daha deneyip bir daha kesebiliriz. Sıçrası yok. Benim her şeyim var.
Emo bak ne yaptım.
Güneşin şanı.
Sen onu yapmasaydın ama keşke.
Aldım ki ben bunu.
Alamadın.
Ananı sikim alamadım. Hasarım yetmedi ya. Ben ölür dedim ama ölmedi.
Vel'Koz niye report? Adam ne yapsın? Gel şunu keselim. Sıçrası da yok. Yalvarırım bir şey tuttur artık.
Tutturdum, Q attım oğlum adama.
Biz geldi. Çıkalım hızlıca. Sen çıkamayabilirsin. Ultim var. Gelir gelmez ultiyi bas. En kötü.
Tam da E atacak adam.
At mesela. At, bir şey olmaz. E'sini harcamış olur. Of amına koyayım ya. Of amına koyayım ya. Bu yarrak S S demeyi biliyor. Bari gelse.
Bırak farmlasın. Belki bir bok olur ileride adamdan.
Hayır. Çocuk ölmüyor ya.
Balık güçlü.
Bir de E'sinin cooldown'unu gördün mü? Daha az önce attı amına koyayım. Bir daha geldi kule altında attı.
yedi sekiz saniye falandır kanka. Çok uzun değildir.
Ona vuramıyorlar lan.
W açıkken vuramazlar da. W kapalıyken vururlar.
Alacakaranlık yitip gidiyor.
Dakika on üç ejderimiz yok. Nvidia izliyor. Buna çıkmaz mı ya?
Gelecek sefer en azından
Envy hayatında ilk kere mi oynuyor? Ne yapıyor anlamadım ki ya. Biri geliyor buraya ama kim geliyor anlamadım.
Ben de Mercury istiyorum da. V atsak şu an çok saçma. Bir daha burada dursana. Bir Kürt şey pusu yaptık. Ama göründü.
Adam buraya ward koydu. Bir de flash'ım yoktu zaten.
Hmm, yok geri.
Demin flash da yaptım.
E ile girerdin. Ultiye atardın. Bir şey atardın.
Yine yapayım onu sana. Ben gidiyorum ama artık. Yeter.
Git git, ben de gidiyorum. Da orada attırmaz bence sana.
Attır ya.
Kardeşim dinçleştirici al. Ben gördüm pardon.
Ben itemimi aldım.
Elias kara mühür için çok değil. Çok geç değil mi ya?
seni koruyacağım.
Enivia yumurtası var mı? Var. Ölmedi. Elias ikisini de aldı mı? İkisi kaçtı galiba.
Birini alır, diğeri kaçar. Yo aldı lan. Yok kaçtı.
Gün ışığı.
Şunu alalım ama artık ya. Yok babacım, adam almak istemiyor.
Biz bunu alabiliriz şu an ha. Yok ki kimse.
Jinx R'si gelebilir. Kanka. Gelebilir de W bekletmem lazım onun için.
Cesedimi çiğnemeleri lazım.
Koşmaya çalışıyorum. Kestin onu.
Saplarını dağıtacağım.
Öldüm ama.
Ama tavıra öldüm.
Aa, bin altı yüz beş vurdu kanka. Herif de sıçra attı. Ben sıçrası olduğunu bilmiyordum.
Tavıra öldüm ya, sorun yok.
Darius'un dünya umurunda değilim. Lane'imdeyim. Nasıl eziyorum? Hayat bana güzel. Farmımı yapayım.
Ama Nasus da farm yapmış yani ezilmesine rağmen.
Toplamış toplamış. Farmı toplamış da siteye stack yapamamış.
Bana katıl.
Ben bunların ikisini kesebilir miyim? Sence?
Bilmem.
Deneyeyim mi?
Dene. Bence kesersin. Adamlar sıfır sekiz şu an.
Daima tetikte.
Ben burada Fizz'le teke tek atıyorum lan.
O da,
Adamın beş kili var.
o da buradan oynadı. Şuraya doğru. Ben de mid'e doğru çıkıyorum.
Yenik düşmemeliyim.
Hadi Allah'a emanet kardeşim. Geri geliyorum.
Ben burada iyi savaştım da. Boşa savaştım.
Güçlenmiş ya.
Nasus iyi iyi.
Sen ne yapıyorsun kanka? Piknik.
Aynen piknik.
Güneşin şanını hisset.
Ben şu tapa bir bakayım. Tapa bakamıyorum. Burada şey var, Viego.
Ya onu nasıl çaldırdın? Ananı
Ya rezil herif ya. Atla R'ni. Ay amına koyayım.
at.
Adamın slow'u şey yaptı, seni bozdu. Ama asist makinesi olduk.
Bana katıl.
Şu çok sinir bozdu ya var ya. Deli dehşet sinir bozdu şu an.
Üç tane Avel toplandı buraya. Adam bekliyoruz. Hadi bakalım.
Jinx'e Jinx'e de dönebiliriz. Anivia bir rahat durursa Vel'Koz'a da dönebiliriz.
Daima tetikte.
Ay darkları göründü ya.
Vel'Koz'a döndük bir anda ya.
Biz geliyoruz. Lan tanklasana, kesecektim ya.
Kanka hiç götüm yemedi ya. Tek atabilirdi lavuk.
Ne oldu baba?
Bunu ver bana. Ya anne kız diyor, arabada kalmış yani. Yani bir şey var, ne kalmış, arabada ablam anlatıyor bir şey yapmış. Şunu ver. Ondan sonra diyor ki, ana diyor, yağlı gösterdim ya, ne kadar güzel oldu o tatları diyor.
Bende Fizz.
Vallahi.
Fizz bende arkadaşlar. Şöyle bir bakkal yapalım Fizz'e.
Gerçekten mi? Allah Allah. Ee, şimdilik yeter ya. Bir şey yaparız yine. Bir kere daha yapmak istiyordum. Bir yaptık da ben de çok istiyorum. Hatta doğum günü olduğu gün diyor ki keşke diyor şey yapsaydık.
Hadi Allah'a emanet.
Diye kalabalıkta güzel oluyor diye. Ne dedim ama ablamlar geç geldi.
Oo, benim oda baskın da.
Bir o, o da dedim akşam beraber oturacak ki.
Şu miki kapatıyorum.
Yenik düşmemeliyim.
Kardeşim adamları oyalayın. Backdoor atıyorum. Backdoor kardeşim.
Bana kalsa ben bunları kestiririm bunlara da bunlar oynamıyor ya. Adamlar sana döndü hepsi. Hepsi döndü.
Ya bir W, W Q ile bu kadar vurmaması gerekiyor ya.
Güneşin kesinleşi.
Vurur oğlum, niye vurmaz? Abi bak gelmiyorlar ha.
O.
Vallahi kesmeye gelmiyorlar.
Sen kes kardeşim. Madem adamlar gelmiyor.
Ben kesiyorum zaten.
Kural, kurallara uyan değil, kuralları yazan ol kardeşim.
Sikerim şimdi kuralını da seni de.
<laughs> Amına kodum maymun, git onu da kes.
Kanka bu balık çok zıplıyor ya.
Aklına koyduğun her şeyi yaparsın kardeşim.
Balık çok zıplıyor ya.
Elimde valizim İstanbul.
Seni koruyacağım.
Yatın lan aşağı yatın.
Gel burada yemek var ya.
Biat edin. Amına koyayım, Jinx ulti geliyor. Kanka koru beni.
Balık geldi.
Saflarını dağıtacağım.
Ben can çekmeye gidiyorum. Ey anasını ya. At Reyna artık be adam.
Paramparça olacaklar.
Orayı ne diye kullanacaksın be?
Al sana R diyeceğim de tutmuyor işte. <laughs> Menzil yetmiyor.
Öldük hocam öldük.
Vallahi öldük bu arada ya, biliyor musun?
Güneş daima doğar.
Ay ananı sikem ya.
Kalk ve dövüş.
Ben vallahi anlamadım biz ne yapıyoruz. Biz burada ölmeyi bekliyoruz şu an.
Ha ne olacak ki? Geçemiyorum, R var. Mal ettim herifleri de.
Gün ışıyor.
Of. Sıkıldım. Ay. Öldüm ya.
Ama bu vurmasın artık beni.
Bitmez mi ya? Biter bence oyun.
Vuruyorum işte bitsin diye.
Nasus zaten bir Q atıyor, kulenin yarı canını yiyor.